Evet arkadaşlar, bugün özel bir görevle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün araç kovalamaca, araç alma. Başkanın kötü adamlarından kurtulduk. Evet, hepsinden kurtulduk. Bebeği babasına teslim ettik. Ama bugün daha farklı bir görevle karşınıza geldim arkadaşlar. Evet, ne mi diyeceksiniz? Evet, gelin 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 gelin, takip edin beni, takip edin, takip edin. Ben de birilerini takip edeceğim. Siz beni takip edin, ben de birilerini takip edeyim. Şimdi şu karşımızdaki kaslı güzel güzel abiler, amcalar, dayılar görüyorsunuz. Birisi de yanımızda, sağımızda telefonla konuşuyor. Evet, onunla işimiz yok. Evet, şimdi şurada fark ettirmeden bir izleyelim. İzleyelim kim daha iyi çalışıyor. Şimdi arkadaşlar şu yerdeki şınav çeken arkadaşı takip edeceğim bugün. Evet, onun peşine takılmam gerekiyor. Süper, kalktı yerinden, yoruldu sanırım. Evet, tamam tamam, okey, konuma geldim, takip ediyorum, o iş bende. Hiç merak etmeyin. Hadi o zaman. Evet, arkadaş kalktı, koşmaya başladı. Biz de diyorum ki hadi bakalım birazcık spor vakti. Hadi koşalım. Bu adamda özel bir şey varmış arkadaşlar. Özel bir yetenek var. Evet, bu yeteneği fark etmemiz gerekiyor. Fark edersek düşünemiyorum. Evet, bizi neler beklediğini düşünemiyorum. Hadi bakalım. Aa, arabasını atladı. Yapma ya. Bak bak. Giderken bir sağına bir soluna vurup da gidiyor. Bir de bana sürtüyor ya. Ya bebeğim ya. Ne yapıyorsun ya? Tamam, kaslısın, pazalısın. Anladık ama ben sana o pazını yediririm. Şimşek ne yapıyor burada? He, yemek siparişi götürmeye gelmiş. Anladım. Adama bak, adama adama. Adamda var bir hareket arkadaşlar. Benim dikkatimi çekmeye başladı. Normal değil davranışları. Kesinlikle normal değil. Biraz sıkıntılı. Hadi bakalım peşinden gidelim o zaman. Evet, radarımızı taktık. He, peşindeyiz. Çok da yaklaşmayalım. Yaklaşırsak hemen fark eder. Gördüğünüz gibi giderken bize çarpmıştı. Heh, şimdi evet ortadan gidiyor arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Evet. Takip. Takip başlasın. Kırmızı mırmızı demiyoruz. Geçiyoruz. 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 Evet. Hadi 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 hadi. Hadi, kırmızı da durdu. Geçti. Tamam. Tamam. Güzel. Hadi at kendini. At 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 peşinden. Yapma ya. Uf, araba tam da önünü kesecek vakti buldun ha. Tamam. Güzel arkadaşlar. Ya bugün de trafik hep bizi buldu ha. Adama bak adama. Kaldırıma çıktı resmen. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunun bir dakikası, bir saniyesi, bilmem bir vakti var. O vakitten önce gitmesi gerektiği yere gitmesi gerekiyor. Onun için de bu panik var. Evet, bu stres var ve Davranışları hiç mi hiç normal değil, anormal bir şekilde yoluna devam ediyor. O zaman uzaktan izlemeye devam ediyoruz. İnşallah bizi fark etmez. Oldu ki fark ederse yandık. Heh, tamam, modifiyemizi de yaptık. Şimdi hadi hadi, hızlandı hızlandı hızlandı. Evet, hadi takıl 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 peşine. Evet, size şimdi soruyorum arkadaşlar. Günün sorusu geliyor. Günün sorusu geliyor. Yarınki videomuzda Yağmur'la Şimşek'in bol kapışmalı sokak yarışına ne dersiniz? Kimi istersiniz? Yağmur'la Şimşek'i düşünüyorum sokak yarışında. Ama yani böyle Yağmur'la Şimşek'i kıskandıracak yedekteki arkadaşları da devreye sokmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz Yağmur kıskanınca çok fena oluyor. Şimşek de kıskanınca kaza yapıyor. Başına kötü olaylar geliyor. Size bırakıyorum. Tercih sizin. Hadi bakalım cevaplayın. Yağmur Şimşek videolarını özlediniz mi? Hadi yorumlayın canlarım benim. Hadi be. Hadi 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 hadi. Evet, takipteyiz arkadaşlar, takipteyiz. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Yaklaşalım. Bence bizi fark etti arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Bizi fark etti. Bak istediği yerde duruyor, istediği yerde devam ediyor. Oo, niye böyle tenha yerlere gidiyor bu şimdi? İnşallah bizi tuzağa düşürmez. Yalnız korkmaya başladım. Benim aletler de yanımda değil. Hiçbir koruyucum da yok. Nasıl yapacağız? Tamam. Evine geldi arkadaşlar. Evine geldi. Süper. Şimdi aracımızı çekelim. Görünmez olalım. Evet. Görünmez olalım. Devam. Evet. Devam, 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 devam. Bu adamda bir hareketler var, bir hareketler var. Telefonu da çaldı. He, acaba ne yapmaya çalışıyor ya? Yani bir ceset falan mı var? Onu mu saklıyor? Kimsenin görünmesini istemiyor. Anlamadım, çok enteresan. Aa, gözlerime inanamıyorum. Adam bir anda dev adam oldu. Yok artık ya. Nasıl oldu bu şimdi? Bu nasıl oldu? Sen nasıl bir dev adam oldun? Nasıl yaptın bunu? Ne içtin? Ne içtin de peşime takıldın? Adama bakın, gri, siyah saçlı, bol kaslı. Evet evet, dev adam oldu, dev adam. Ne yapıyorsun ya? Senin evinde ne var? Ne? Ben o eve gireceğim bir kere. Ya bırak peşimi diyorum sana. Peşimi bırakır mısın? Bak saldırırım sana böyle işte. Yok arkadaş, buna kurşun da işlemiyor ya. Hiçbir şey işlemiyor. Adam ay peşimden geliyor. Üzerime gelme. Vallahi bak seni vallahi hiç acımam he. Aa, ha, Ha, hadi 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 etkisiz ol ya, lütfen lütfen lütfen. Aa, hayır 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 hayır, bu kesinlikle yok ya, buna hiçbir şey işlemiyor. Ay, koruması da geliyor. Ya ben bunun evine girmem lazım ama benim evine girmem lazım. Bunun evinde çok enteresan bir şey var. Ne olur izin ver. Ya çekilsene. Çekilsene. Önümden çekil. Hayır. Hayır hayır, kalkmam lazım. Kalkmam lazım. Adam geliyor peşimden, peşimden geliyor. Gelme. Gelme, tamam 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 tamam. Tamam, bırakıyorum seni. Seni bırakıyorum, tamam tamam, evine girmeyeceğim. Evine girmeyeceğim. Lütfen peşimi bırak. Lütfen peşimi bırak. Ay, adam üzerimden geçse silindir geçmiş gibi olurum. Dümdüz olurum ben ya. Kemik kalmaz. Kaç örümcek anne, kaç kaç kaç, tabanlara kuvvet, tabanlara kuvvet, kaç kaç. Araba nerede kaldı ya? Arabam nerede? Arabam nerede? Ay, burada inekler de var. İnşallah bunlar da peşime düşmez. Hadi ya hadi, arabam neredesin ya? Nereye sakladım ben? Yolumu da karıştırdım. Eyvah, şimdi bu benim arabamı da patlatır. Ay geliyor. Hala geliyor. Bunda var arkadaşlar. Bunun evinde çok enteresan bir şey var. Ben bunun evine gireceğim. Anladınız? Gel. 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 Geliyor. Vallahi da geliyor. Billahi da geliyor. Ama ben sana demiştim bak, ben seni etkisiz hale getiririm demiştim. Artık peşimi bırakmalısın dedim sana. Sana dedim peşimi bırakmalısın. Hayır, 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 üzerime gelme ya. Hayır, hayır. Ama yok, yok, sen istiyorsun. Diyorsun ki sen beni uçur diyorsun. Uçurayım o zaman, ayaklarını yerden kesin. Bir fly değilim. Bir hava yolları değilim ama. Evet, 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 vuracak bana. Evet, uçurdum seni. Aa, yetin ama gayrı ya. Yetin, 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 yetin. Uf, bu adam nasıl bir adam ya? Ne yedin, ne içtin sen böyle oldun ya? Şuraya bak. Hopluyorsun, hopluyorsun, düşüyorsun. He. Sümük gibi yere yapışıyorsun, sonra yine kalkıyorsun. Ne var senin içinde? Bana da ver ondan. Ne yediysen ben de yemek istiyorum. Ben de dev olmak istiyorum belki. Ben de kötü insanlara bütün gücümü, özel gücümü kullanmak istiyorum. He, hele ki bir bayan olaraktan dev olmak çok müthiş bir şey olamaz mı? Olabilir. Gireceğim o evine. Boşuna bana engel olamayacaksın. Duydun mu beni? Gireceğim dediysem gireceğim. Ne içtiysem ben de içeceğim. Bakacağım evinde daha gizli gizli neler var. Hadi az kaldı, az kaldı. Hadi, hadi. Hadi. Ay sakın, sakın bir el kol hareketi yapma. Yemin ediyorum var ya, sana tekmeyi basarım ha. Nereye kadar ittirirsem tekmeyle. Artık bilmiyorum. Hey yo be, hey yo. Kurtulduk. Kötü adamdan kurtulduk.